Yaprakları ince ince sardılar, sacda hamur iş pişirdiler. Tokat Erbaalı kadınlar tadına doyum olmayan yöresel lezzetlerini Show Haber'e anlattı.
Katmerler, gözlemeler meşhurdur. Pıt pıt hamur, löp löp et baksana. Yaprak topluyoruz şimdi. Baktılar ki böyle sarıyor, evde kalır. Meltem'inki gibi olursa evde kalır.
İşte zeytinyağlı dolmayı dolma yapan şey Tokat yaprağı. Tokat denildi mi akla ilk gelen şey de
Yaprak denince akla Tokat ve özellikle de Erbaa geliyor.
Yaprak, bağ yaprağı.
Mayıs yaprağı daha bambaşkadır.
biz de şimdi o meşhur bağdayız. Dalından teker teker topluyoruz. Zeytinyağlılar sofraya kadar nasıl geliyor? İşte cevabı. Tokat'ın yaprağı niye bu kadar meşhur?
Aroması güzel, e, narince bağ yaprağı, organik.
O da zaten yemeğimize lezzet veriyor.
Dolmalık ayrı, yemeklik ayrı.
Bununla etli dolmamızı sarıyoruz. Küçük, büyükle de zeytinyağlımızı yapıyoruz.
Bir tarafta baklalı, bir tarafta zeytinyağlı dolma sarılıyor ama ince ince sarmaksa marifet meselesi.
El yeteneği. İnce ince kalem gibi saracaksın. Şu yaprağı alıyorsun.
Hmm.
At. Burayı da parmağında sıktırarak dolayıver.
Şey benimki.
Ana. Gelin olacak kızlara bir yaprak sardırırlar. Baktılar ki yaprağı güzel sarıyor, onu gelin alırlar.
Meltem'in yaptığı, ustaların yaptığı.
Baktılar ki böyle sarıyor, evde kalır. Meltem'inki gibi olursa evde kalır.
Önce onu öğrenecek, sonra evlenecekler.
Aman abla öğret şu zeytinyağlı dolmayı.
Ha, ben sana öğrettim canım.
Kaldım duman içi dağlarda, sevgili yarim nerelerde?
Gibi, gelin parmağı gibi.
Gelin parmağı ne demek peki?
Yani gelin parmağı ince olur yani. O yüzden.
Gelinin yaşı ilerledikçe parmak.
Parmak da tabii iler büyür yani. <laughs>
Şimdi tabağın bir tarafında tombul, diğer tarafında ince ve uzun bir dolma var.
Bu zeytinyağlı dolmalarımız. Bunlar da baklalı tombul dolmalarımız. Küçük küçük.
Hamurumuzu yoğurduk, o meşhur sacı kurduk. Şimdi sıra geldi o iştah kabartan katmeri pişirmeye.
Beceri işi. Her adam katmer pişiremez.
Ben pişirebilir miyim?
Pişirirsiniz. Hamur kabarmayınca çeviremiyoruz. Katmer güzel olmaz öyle.
Hop, geçti diğer tarafa. Kızarmış geliyor tereyağlar.
Evet.
Tokat'ın kadınlarında hamur işi bir başka kültür. Özellikle düğünlerde, özel günlerde ve misafir geldiğinde sofralardan eksik olmuyor. Gördüğünüz gibi bir tarafta hamur açılıyor, bir tarafta pişiyor. Yağ da süzüldü şu taraftan şöyle.
Aynen. Süzülsün varsın. Bana bana.
Tokat yaprağıyla dolmaları sardık, katmerleri, gözlemeleri sacdan aldık. Şimdi gerçekten yemek haberlerinde en sevdiğim ana geldik.
Tabii ki tadına bakmaya. Ben saramadım. Sizinkileri yiyorum. Madem evde kaldım. Gerçekten efsane olmuş. Şimdiden herkese afiyet olsun.